Argivit sunar.
Merhaba, ben Doktor Derya Şengün. Özel Çorlu Reyap Hastanesi'nde çocuk hekimiyim. E, aileler en çok bağışıklık sistemi üzerine sorularla karşımıza geliyor. Benim çocuğumda bağışıklık sistem yetmezliği mi var diye. Hayır, bunun belli kıstasları var. Çocuk yılda belli sayıda otit, belli sayıda sinüzit ya da belli sayıda üst solunum yolu enfeksiyonu geçirmediği sürece, büllöz cilt hastalıkları olmadığı sürece, kilo kaybı ya da ekstra eşlik eden bazı semptomlar olmadığı sürece çocuğunuzda immün sistem yetmezliği yok. Kan değerleri normal, muayenesinde özellik olmayan çocuklar için e, bağışıklık sistemi düşüklüğü söz konusu değil. Bağışıklık sistemini daha iyi hale getirmek için bazı e, yapmamız gereken şeyler var. Bu da en başta ilk iki yıl anne sütü. E, çünkü anne sütü içerisindeki prebiyotikler, immünglobulinler, antikorlar, vitaminler aracılığıyla bağışıklık sistemini e, ilk koruyan, ilk aşımız olmuş oluyor. Onun haricinde aşı takvimine uyularak çocuğun zamanında doğru dozlarla aşılarının yapılması, düzenli beslenmesi, uykularını saat mümkünse onda baş, e, uyuyacak şekilde düzenli bir uyku e, düzeninin olması, mutlu bir ailede yaşıyor olması, çünkü stres de bağışıklık sistemini çok düşüren şeylerden biri. Onun haricinde bol sıvı tüketiyor olması, doğal antibiyotik dediğimiz yiyeceklerden, besinlerden düzgün, dengeli bir şekilde beslenmesi bir çocuğun bağışıklık sisteminin gelişmesinde en önemli parametre. Tabii onun haricinde çeşitli yine bitkisel takviyelerden de destek aldığımız doğrudur ama bağışıklık sistemini güçlendirecek en önemli şey yaşama tarzı, beslenme, uyku. Eğer konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına bekliyorum.
Argivit sundu.